Tekrardan günaydın arkadaşlar. <laughs> Bundan sonra videolar günaydın diye giriyoruz. Normalde merhaba, selamünaleyküm falan derler ya. Bizim artık saat şu an kaç? Yedi buçuk.
Evet.
Bu saatte benim artık böyle rutin kalkış saatim oldu. Ben yaklaşık üç yıldır düzensiz bir hayat yaşıyordum. Ve sürekli kalktığım saatler uykum ne zaman kaçarsa. Ama son iki haftadır her gün olmasa bile iki haftanın belki on beş günün rahat on günü yedi, yedi buçuk, bazen altı buçukta kalktığım oldu. Muhammed tekrardan bizimle. Bugün ikinci videomuz beraber. üç, dört, beş sonra devam. Yakında Muhammed de YouTube'da yeni bir kanalla, yeni bir konseptle karşınızda olacak.
Hadi inşallah.
İnşallah. Şimdiden hayırlı olsun diyorum ben. İlk hayırlı olsun diyenlerden. <laughs> Daha kanalı açmadan.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, bugün büyük gün.
Bugün bir ölçüm yapacağız.
Akgöt, Karagöt bugün belli olacak.
Bakacağız ne var ne yok.
Bakalım iki haftadır kaldığımız açlık demeyeyim.
A- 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 ayıp olur.
Ayıp olur. <laughs> Ayıp olur, harbiden ayıp olur.
Çok kısmadım çünkü.
<laughs> Beni çok fazla yedirdin.
Evet.
Ama öncesinde biz aslında buraya tam bir ay önce gelmiştik video çekmeye. Bir iki haftalık benim, evet.
Ya, oldu o kadar ya. Aynen. Son bir iki hafta kaçamağı oldu.
Tam Haziran yirmide gelmiştik. Bugün de Temmuz yirmi iki.
Hı hı. Abi güzel zaman.
Benim bir iki hafta bir orospuluğum oldu. <laughs> Evet. Ama e, değdi, öyle söyleyeyim. Değdi. Hayatımda ilk defa spora bu kadar odaklandığımı görüyorum. Bilmiyorum hocam nasıl görüyor dışarıdan ama ilk defa bazı şeyleri böyle karşımda dur demeye öğrendim.
Aynen.
Yanımda yemek taşımaya başladım.
Mu- Muz yemeye başladım pilavla.
Bunları yaptıysam tamamdır herhalde.
<laughs>
Muzlu pilav yemeye başladım. Muzlu pilav zaten işin şey kısmıymış, şov kısmıymış.
Kesinlikle.
Ben onu anladım. Bilmiyorum, gözle görülür bir şey var mı? İki haftada olur mu?
Ya sanki böyle bir beş altı kilo eksi süzülmüş gibisin.
Süzülmüş gibiyim. <laughs> Ödev atmış gibiyim.
Evet.
Sabahın saat böyle yedi buçuk olduğu için modumuz böyle çok yüksek değil. O yüzden de hani böyle bu ne amına uykumuz geldi falan demeyin yani.
Ya normalde böyle olmaz da son birkaç gündür sıcaklardan gece uyuyamıyorum. Gün içinde uyursam uyuyorum. Yani biraz verimliliğim, enerjim düşüyor, kusura bakmasınlar. Ama <laughs> kendimize geleceğiz.
<laughs> Modumuz yüksek, hadi modumuz yüksek. Çok fazla zaman kaybetmeden o zaman ölçümü alalım mı? Sonrasında konuşalım.
Alalım. Sonra bakalım ne var ne yok.
Hızlı bir şekilde. Eyvah eyvah. Hayda.
İlk başlangıç kilonu hatırlıyor musun?
Evet. Ölçü de yanımda. Benim biraz moralim bozulduğu gibi.
Ver bakalım şimdi değerlerine.
Hoca elinde sonuçlarla geliyor şimdi ama.
Ben öyle çok aman aman bir fark sanki görmedim gibi ama şöyle bir şey olabilir. Kas kütlemiz yükselmiş, yağdan vermiş olabiliriz diye düşünüyorum şu an.
Tam olarak öyle olmuş. Şimdi eksi e, dört kilo var. dört nokta bir kilo ama yağ oranı azalmış. Kas oranı artmamış. Çok özür diliyorum. Yağ oranı azalmış.
Yağda ne kadar bir düşüş yaşamışız hocam?
Yağ oranında da e, yüzde iki buçuk oranında bir düşüş olmuş. Güzel.
Yani bu dört kilonun iki buçuğu yağdan mı gitmiş?
Öyle gözüküyor.
Gibi.
Evet.
Sence durum nasıl?
Yani iki haftaya göre fena değil.
Yani altı buçuk kilo verdik diyebilir miyiz?
<laughs> Aynı zamanda kas oranını da yani senin çok yedirme, yedirmemin sebebi aslında oydu.
Hı hı.
Birden düşmemem. Aynı zamanda kas oranı da artıyor alttan alttan. Ee, İki hafta için çok erken zaten konuşmak ama ilerleyen süreçte zaten biraz daha kalorini kıstığımız zaman muhtemelen hızlı bir düşüş yaşayacaksın ama tabii normal yani biraz daha az yedirsen muhtemelen ödem atmaya hızlı başlayacağın için bu kilo hızlı gidecek ama şu an yağ oranından gitmesi beni sevindirdi.
Evet. Eksiler biraz fazla fazla gidecek. Hı hı. Ben de sevineyim yani.
Sevin tabii canım.
Benim biraz böyle orada baktım bir dört dört buçuk kilo eksiğimiz var.
Evet.
dört buçuk kiloyu görünce dedim lan normalde ben iki haftaya on kilo <laughs> iki haftaya on kilo dedim atmam lazım diye.
O ödem oluyor işte. Çok çok hızlı verilen e, kilo iyi değil, hızlı geri geliyor.
Evet.
O yüzden yavaş yavaş yağdan yaktığın kilo da daha kalıcı oluyor. İlk defa
Spora başladığında böyle ilk, ilk hafta kendini hissediyorsun. İkinci hafta var ya insanlar böyle artık şey yapmaya çalışıyor. E, hissetmeye başlıyor. Üçüncü hafta dikkat çekiyorsun falan. Bir ufak ufak böyle dikkat çekmeye başladık gibi hissediyorum. <laughs> Yani böyle bazen fotoğraf atıyorum böyle kolum falan böyle olduğu kadar çıkartmaya çalışıyorum.
olabilir. <laughs> Ama bir şey var mı sanki?
Hani böyle <laughs> ışığınla falan şeyiyle, e, gölgesiyle. Biraz daha böyle bir yakaladığımız pozlarda insanların tepkilerini almaya başladım. Hocam şimdi peki bu sonuçları ben böyle biriktiriyorum. Asacağım bunları böyle. Gurur tablosu diye en son artık çıkartacağız. Ee, bu hafta nasıl bir yol izleyeceğiz?
Bu hafta sen işte her hafta bana söylediğin kiloya kiloya göre aynen kalori kısıyoruz ufak ufak.
Evet, düşüş yaşıyorduk.
Öyle dediğim gibi hızlı bir iş, düşüş istemiyorum. Yani o çok sağlıklı gelmiyor, olmuyor. İşte böyle yavaş yavaş kısa kısa hem adaleni güçlendirip hem yağ yakıp günün sonunda iyi bir fizik ortaya çıkarmaya çalışacağız.
Peki bu bir anda atıma ne zaman <laughs> başlıyoruz ya?
Ya o işte mesela geçen gün Murat abiyle de konuştuk ya, bir anda oluyor. Yani bir, bir sabah kalkıyorsun böyle de, olmuşsun belki.
Diyorsun ki olmuşum ben.
Çok garip harbiden insan forma giriyor bir gecede. Ee, ne zaman olur, ne zaman kendimi hissederim dersen bakacağız ona. Belki çok
Eksiği diyorum böyle. Ne zaman böyle hani karbonhidratı tamamen böyle ben acık aç kalıyorum diyeceğim konuma getireceğim.
aç aç kalacağın konum e, senin depolarının boşaldığı zaman olacak. O da böyle hemen hemen olmaz gibime geliyor. O depoları <laughs> boşaltmak zor olur.
Evet. O zaman biz yiye yiye devam edeceğiz.
Ufak ufak kısa kısa yiye yiye. Zaten bir yerde açlığın ister istemez başlayacak yani.
Ya şu an için hatta günde beş öğün ben bu arada yemek yiyorum. Kahvaltıyla beraber. Yani son dördü bazen böyle yetiştiremiyorum.
Hmm,
Yani saat yetmiyor, öyle söyleyeyim.
anladım.
Çünkü acıkmıyorum. Bu sefer yiyemiyorum zorlaya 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 zorlaya. E bu sefer ne oluyor? Öğünün biri artıyor. Yemeğin biri artıyor bu sefer.
Ya daha ön- daha önceki beslenme stilin muhtemelen işte günde iki öğün ama işte ilk bir veya ikinci öğünde çok kalori aldığın için e, o uzun süreki şeyde senin miden küçülmüştür muhtemelen.
Hı hı.
Yani ufak porsiyonlarla tabii ufak porsiyonlarla az çok kalori alıyorsun.
Allah Allah.
Yani örnek veriyorum bir tatlı bir şey yiyorsun çok yüksek değil ama ufak porsiyon.
Evet.
Şimdi bölünce porsiyonları aslında sağlık temiz ama işte sana çok geliyor. Bir yerde işte bunu, buna da alışacak vücut. Mesela yediğinin iki katı yiyorum ama açım.
Ya.
Aç dolaşıyorum.
<laughs> Ben de diyorum ya aksine ya yemek yiyorum. Beni üç dört saat tutuyor yediğim yemekler. E, üç dört saat ara versem her yemek arasında bu sefer gün bitiyor. E, mecbur iki buçuk üç saat falan hani ayarlamaya çalışıyorum.
üç üç saat ideal.
O da hani e, sabah bazen kardiyoya geç kalıyorum. Onun etkisi oluyor. Ondan sonra e, o yüzden biraz böyle sıkıntı. Bir de bu arada ben şey bu hafta çok fazla açıkçası kalkıp kardiyoya gidemedim. Bu eksi o yüzden de biraz böyle bir tık bir yerden müsaade etmemiş de olabilir.
Ya olabilir ister istemez günlük yaşantının etkilerinden olabilir.
Aynen, antrenman eksikliği var, onu hissediyorum. Ama artık evde
İşte bugün bugünkü sonuçlardan sonra senin iyice tamamen adapte olman lazım duruma.
ya adaptasyondan yana sıkıntım şu an yok ama işte e, biliyorum bir haftadır bir e, arkadaşıma yardıma gidiyorum.
Aynen.
O beni biraz zorluyor. Yoksa onun öncesinde sabahları böyle kalkmaya özen gösteriyordum, spora gideyim falan. Ama tabii eve bir tane bisiklet koyacağım. Sabahları kardiyomu evde yapacağım.
Çiçek.
Çünkü dışarıya bıraktığın zaman zamandan gidiyor, olmuyor. Yani o yüzden ilk sabah kardiyosunu kırk dakika, kırk beş dakika evde bisikletle yapmayı planlıyorum. Bu hafta muhtemelen başlarız ona da. Bir sonraki ölçüm günümüz ne zaman? on beş gün sonra.
İki hafta sonra ya da üç hafta sonra yapalım.
üç hafta da mı olabilir?
Olabilir. Üç hafta da olabilir. Duruma göre bakarız.
Okey. Bugün o zaman burada çok fazla bir şey konuşmanın bir anlamı yok. Benim burada biraz böyle modum düşmüş gibi <laughs> olabilir ama gene de genel olarak sonuçlar. Ya aynada gördüğüm şey bence yavaş yavaş erimeye başlıyor. O yüzden benim çok şu kağıtlara takıntım, rakamlara takıntım yok.
Kesinlikle. Ya kas yağ oranını insanlar e, algılayamıyor. Yani işte kilo bakıyor bir sayıya takılıyor. İşte ne kadar yağ, ne kadar kas.
Peki hocam bizim şu an Yağ oranımız yüzde otuz altı ya.
Evet.
Biz bunu kaça düşüreceğiz? Kafamızdaki şey kaç?
Sağlıklı bir insanın, erkeğin daha doğrusu, e, sağlıklı bir yağ oranı on beş civarında.
on beşte peki bu karın kasları belli olmaya başlıyor mu?
on beş on altı. on ikide olmaya başlıyor.
on ikide.
Aynen.
Daha çok yolumuz var o zaman.
Aslında çok da yok. Bak belli de olmaz yani.
Allah Allah. Bir sabah.
Bir sabah.
Hocam yarın oynuyormuşum.
<laughs> Ya.
<laughs> Diyorum form amına koyayım.
Var mı? <laughs> Geldi lan.
<laughs> Formdayım ya. Geldi o. Şey gibi bu. <laughs> İndi ya. Gönderdi.
Geldi yap. Ama iyi bir yağ oranı düşeceksin yani. İnan çok fark edecek yani.
Evet, onu şu an zaten merakla bekliyorum. Çok fazla konuyu uzatmayacağım. Arkadaşımı da çok fazla yormak istemiyorum. Çünkü buradan kardiyoya gidecek. Ee, var mı yarışma planı bu arada?
Sen bir şey yani yok şu an <laughs> yeter artık ya.
Şu an normal güncel, <laughs> normal güncel kendi formumuzdayız.
Yok, normal takılıyorum. Kendi formumda takılıyorum.
Arkadaşlar bu ölçüm videosunun sonuna geliyoruz. Üçüncü kağıdımızı iki hafta sonra yanına ekleyeceğiz. Her çarşamba saat yedide ölçüm videosunu paylaşacağım. Yani çok böyle sıkılıyor olabilirsiniz, kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım. Her çarşamba ölçüm videosu paylaşacağım. Her işte cuma olur, cumartesi olur. Yanına bir video, hatta haftada üçüncü video bile çıkmaya çalışacağım. Farklı farklı konseptlerle. O yüzden beklemede kalın. Takip edin. Kanalıma abone olun ve videoya like atın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hocam teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz iki hafta sonra.
Görüşürüz.